Birbirinden farklı performansla izlediğimiz ve bayıldığımız müthiş oyuncu Tom Hanks'in sana göre en iyi 4 filmi hangisi?
Dördüncü sırama eskilerden bir filmini koyuyorum. Big diyorum. Büyümek isteyen bir çocuğun bir sabah uyandığında bir anda kendini büyümüş olarak bulması ve başından geçen ilginç olayları anlatır.
Bu listede benim 4. sıramdaki film Cast Away filmidir. Cast Away filminde Pasifik üzerinde giden bir kargo uçağının ıssız bir adaya düşmesiyle başlayan hikayeyi anlatır film. Müthiş bir filmdir.
Pişti olmamak adına buraya koymayı düşündüğüm filmi değiştiriyorum ve Apollo 13 diyorum. Apollo 13'ün gerçek hikayesinin anlatıldığı şahane bir filmdir. Tüm detaylara girmese de NASA'nın uzay programı ile ilgili bazı şeyleri de bu filmden öğreniriz.
Bu listede benim 3. sıramdaki filmim müthiş bir film olan Er Ryan'ı Kurtarmak filmi. İkinci Dünya Savaşı'nda bir erin kurtarılmasını anlatıyor gibi görünen ama özünde köklerinde daha farklı bir hikayenin anlatıldığı müthiş bir film aslında.
Benim ikinci sıramda da Philadelphia var. Hem konusuyla hem müziğiyle çok sevdiğim ve izlemekten keyif aldığım şahane oyunculukların olduğu bir filmdir.
Benim ikinci sıramda Forrest Gump filmi var. Forrest Gump bana göre Tom Hanks'in oynadığı en iyi filmlerden bir tanesi. Engelli bir bireyin hayatını konu alan, özgürlüğü ve mücadelesiyle ilgili müthiş bir teması olan harika bir film.
Benim de birinci sıramda Forrest Gump var. Film olarak belki Tom Hanks'in diğer filmleri kadar iyi bir film değildir ama izlemesi çok keyif veren, hem eğlenceli hem de duygulandıran bir filmdir benim için.
Benim birinci sıramda Green Mile, Yeşil Yol filmi var. Hikayesi büyüleyici ve atmosferi gerçekten de harika olan, bizleri izlediğimizde hüzünlendiren müthiş bir filmdir.